Ekmeğim, ekmeğim.
Aman Allah'ım, deli mi bu? Bana bak, bir şey oldu mu bir yerine?
Biz gördük hanımefendi. Birden çıktı yolun üstüne.
Gene iyi durdurdunuz arabayı.
Bayıldı. Yardım edin de şunu arabaya koyalım.
Peki. Pekala.
Bu sadmeden ziyade açlıktan bayılmış gibi efendim.
Bana da öyle geliyor. Zaten pek şiddetli çarpmadım.
Oh, kendine geliyor.
İyi ya, sen git de şuna yiyecek bir şeyler hazırlatıver.
Peki efendim.
İç şunu. Gene şansın varmış. İnsan deli gibi yolun ortasına fırlar mı öyle? Nasılsın şimdi?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizi de üzdüm galiba.
Üzdüm de laf mı? Az kaldı başıma iş açıyordum. Karakol karakol dolaşacaktım neredeyse.
Polis? Polise bildirdiniz mi?
Daha bildirmedim ama... Bildireceğim tabii.
Hayır. Şey... Hiçbir şey söylemeyin. Zaten bir şeyim yok.
Olsun olmasın. Ortada bir kaza var.
Ama onlara ne? Hem ben gitmeliyim, işim var zaten.
Acelen ne? Polisten korkuyorsun galiba. Bir hırsızlığın falan mı var?
Pek benziyorum, değil mi?
Peki ama... Herhalde bir iş var böyle polisten çekinmende.
Var. Ne olacak?
Hiç, bana ne? Ne iş yaparsın sen?
Pekala, söyleme. Yalnız bundan sonra burada çalışacaksın sen, anladın mı?
Burada mı?
Evet. Benim adamım olarak. Bunu hiç aklından çıkarma. Ne istersem onu yapacaksın. Ne istersen.
Ne isteyeceksin?
Şimdilik felçli, kütük gibi bir kocam var. Ne hareket edebilir ne de konuşur. Ona bakacaksın şimdilik.
Ben doktor değilim.
Belli. Onu taşımak, yatağına koymak. Sonra otomobille deniz motoruna da bakacaksın.
Kabul etmişim gibi konuşuyorsun.
Kabul edeceksin.
Hayır.
Sahi mi?
Hayır dedim.
Öyleyse polise haber vereceğim.
Bana ne polisten?
Kabul ediyor musun burada çalışmayı?
Hayır.
Dönsek artık ha? Daha çok gidecek miyiz?
Sen, sen ne istiyorsun benden?
Söylemiştim.
Bir adama ihtiyacım var diye bunlar yapılır mı?
Ben yaparım. Seni cinayetten arıyorlar değil mi?
Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun dedim.
Bağırma! Hiç çekinmem ateş etmek için. Dön artık.
Değiştirdim kararımı. Çalışacağım. Eğer hala istiyorsan.
Yalnız benim adamım olarak.
Evet.
Peki, ya sonra kaçarsan?
Kaçmam.
Biliyorum niçin kaçmayacağını. Cinayet işlediğini nasıl anladım? Onu merak ediyorsun değil mi?
Belki.
İyi ya, düşün de bul bakalım. Dönelim artık.
Ya polisler?
Daha evvel başka bir sahile çıkarsın. Ben atlatırım onları. Kılık kıyafetini de düzelt biraz.